Cem abi, Cem abi sana deniz anası taklidi yapayım mı? Bir dursana yerinde be abi.
Yap bakalım. Kardeşim benim, aslan kardeşim. <laughs> Hadi bakalım, ilk yapıyla başlıyoruz. Bu arada bugün arkadaşlar Master Builders oynuyoruz. Yanımda dünyanın en değişik adamı, gecenin dördünde hadi kelle paça yiyelim diyen Numan var. Lord Combo var. Hoş geldin abi öncelikle.
Olduk abi.
Bu arada Greenhouse.
Ee, yeşil ev yapmaya çalışacağım ben şu anda.
Yok, Greenhouse yeşil ev değil bu arada abi. Sera demek.
Ha, okey.
Aynen. <laughs> Adam anla <laughs> anlama sesi adamın çok şeydi, güzeldi bu arada.
Bak saçma sapan bir şey yap.
Tebrik ediyorum seni abi.
Abi jeton düşüyor, anca düşüyor. Ne yaparsın?
Aa falan diye. Bu arada ben yerleri bir çimen yapabilirsem güzel olacak. Niye böyle oldu bu? Allah Allah. Şöyle yapsak. Ha, okey, tamamdır. Şimdi sera bizden sorulur. Bu arada benim bir arada bir ara arkadaşlar böyle çilek serası, topraksız tarım yapayım falan diye bir girişimim vardı. Tabii ki son anda beni vazgeçirdiler bundan. Cem sen ne anlarsın, aptal mısın falan diye. Hayallerime <laughs> Hay- hayallerime inandığınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Abi aptal mısın demeyeyim de şey demiş olayım yani zor.
Şimdi ben camdan yapacağım bu arada. Güzel fikir olsun abi sana da.
Mecbur camdan abi.
Mecbur.
Hani
Başka bir şey var mı öyle saydam olan? Yok herhalde. Şimdi burası böyle. Ya bunu bu kadar uzatmayalım. Aslında Harry Potter'daki seraları yapsak ne güzel olurdu be.
abi ağlayan adam otu lazım bize, bize onun için.
Aynen. Öf be, Harry Potter'ı özledim. Bu arada Numan kendi kanalında ne çekiyorsun abi? Onu bir bahsetsen hadi bakalım. Sana bir dakika, bir dakika içinde reklamını yap hadi.
Bir tane Minecraft oldu. <laughs> Abi bir dakika varsa hemencek konuşayım.
<laughs>
Ee, şu anda iki tane Minecraft videosu oldu. Minecraft'ın devamı gelecek. Senle de oynarız hatta abi.
Minecraft. Evet evet bizim, ama onu hiç spoiler etmeyelim. Aklımızda çok güzel seriler var. Bir survival çekiyorsun şu an. Bir de cam.
Çok fazla GeoGuessr var.
Evet, GeoGuessr var.
Ondan sonra Vice City var. Abi Vice City güzel ama ya.
Evet, Vice City'ye başlayayım mı lan ben de arkadaşlar?
Hani
Arkadaşları da lan başlayayım mı falan diye sormak da. Ben biraz iğrenç bir adam olmaya bak.
abi güzel ya. Vice City tatlı bir oyun.
Abi evet ya.
Da arada bir şu topraklar falan siliniyor, bir şeyler siliniyor.
Evet.
Çok sinir bozucu bu.
Abi ona iki kere koyacaksın, evet. Server'da öyle bir sıkıntı var. Yani gidip abone olabilirsiniz. Hatta sağ üstte ben kartı koydum ama ne zaman çıkacağını bilmiyorum arkadaşlar. Sağ üstteki i harfine tıklayıp Lord Combo'ya abonman olmayı unutmayınız.
Kesinlikle bekleriz efendim. Gelen herkes hoş karşılanır.
Peki abi, videodan sonra yok mu bir kelle paça yememiz?
Abi gündüz sevmiyorum ben ya.
<laughs> Abi evet. Gündüz zaten gitmeyelim oraya.
Tamam bak güzel oldu da süre çok azaldı ya. Yarısını kullandık abi sürenin.
Harbiden ya ben küçücük bir yerde değilim daha.
Ben de küçücük bir yerdeyim. O yüzden ben böyle parça parça dört tane sera yapacaktım.
Benim de aklımda öyle bir şey vardı.
Ona
Sürenin yetmeyeceği şimdi aklıma geldi.
abi evet ona süre yetmeyeceği için direkt böyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Çevreye ağaç maç bir şey yaparız. Göz boyama oyunları yaparız. Bu arada ara sıra böyle Master Builders'a falan gireceğim ben. Şurayı kırıyorum abi komple.
Gençler şey katıla takıl e, katıla takılıp tıklayıp katıla tıklayıp şeye gelebilirsiniz.
<laughs> Katıla takılın. Evet. Discord'umuza gelebilirsiniz. Çünkü bu arada Discord'a nasıl gireceğinizi de katıla üye olduktan sonra özel bir video var. Oradan görebiliyorsunuz. Ee, mesela bu oyuna girerken falan şeyi söyledik. Yani katıldaki arkadaşlara, Discord'daki arkadaşlara gelin oyuna giriyoruz falan dedik. Bu saatte de herhalde
Aramızda var. Kerem'le T-Rex var.
Kerem Trex'i var. Diğer arkadaşlar bizden mi emin değilim ama hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Orada muhabbet ediyoruz, eğleniyoruz, takılıyoruz, katılıyoruz. Hadi bakalım. Bu arada ben serayı bitirdim. Şimdi bunun içini çok güzel bir şekilde döşememiz lazım. Aklımda çok güzel bir sistem var. Burası böyle dörtlü ya. Bak abi bak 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 bak.
Ne güzel yapıyor.
Bak.
Ben de keşke öyle güzel güzel yapabilsem.
Keşke benim olsa.
Abi sürem yetmeyecek gibi.
Aa, oha kırk saniye var lan. Hayda abi Allah kahretsin yapamadık ya. Abi ben niye böyle sallana sallana oynadım bu?
Abi benim çok fazla siliniyor ya ve bu çok sinir bozucu bir şey.
O bende de oluyor bu arada ya. Bazen oluyor yani. Şu an olmadı ama bir önceki videodan önce oynadığımızda. Bunların için doldurmayacağım arkadaşlar. Hemen çevreyi bizim bir süslememiz lazım. Yoksa büyük sıkıntı olacak. Çok büyük sıkıntı olacak. Hemen şurayı bir süsleyelim. Püsleyelim sonrasında da. Tamam. İçine de ne koyalım? Hemen bir flower bilmem ne. Abi flower değildi onun adı. Neyse. Böyle kalsın bakalım. Kötü bir yapı oldu ama okey. Bence fena görükmüyor. Sen durumlar nedir? Süremiz bitti.
Süre bitti, yetiştiremedim ama ortaya su falan yapacaktım, yapamadım ya.
Oha güzel olmuş lan bu. Abi ben içeri hiçbir şey yapamadım ya. Buna ben...
Abi adam küçük yapmış, kolayca yapmış. Biz işte kocaman şeyler derdine düşüyoruz ya.
Abi evet. Buna good verdim bu arada. Güzel olmuş ha. Vallahi good'u bastım. Hadi bakalım. Başaramadım abi.
Uğraşmış, yarısında kalmış.
Başaramadım. Dur lan beni yeni attı. Ha, dur. Ulan puan veremedim. Sana puan veremedim abi.
<laughs> Abi pek puanlık kadar da değil.
Geçmiş olsun.
Oha!
Abi fena değil ya. Vallahi yapma. Ben bunu öbürün bilmiyorum. Tamam buna da good vereceğim. Bu da good. Sana puan veremedim bu arada. Orada oyun takıldı. Lag oldu. Bir şey oldu.
Hep öyledir. Bu ne ya?
Garbarius diyor, kalp diyor, bir de benim skin'i çizmiş. Oğlum mouse'umu bastım. Sana helal olsun be. Sana helal olsun.
Ben de bastım abi.
Trex'i elli. Adamımsın. Birinci o olacak şimdi abi. <laughs> Bu ne abi bu arada? Greenhouse, bu da yeşil ev anlamış sanırım.
Evet, benim gibi düşünmüş.
Oğlum chatten sapık sapık şeyler yazmayın lan. Banlarım sizi, hayattan <laughs> banlarım. Bak Cem abi Johnson. Sana da awesome basıyorum. Aslan kardeşlerim benim. Kıymetli dostlarım.
Abi biz temayı çok fazla kaybettik.
<laughs> Abi.
Temaya ne kadar yavşarsan birinci oluyorsun. Tamamdır. Ben mantığı anladım.
Abi yok ya, ben birinci olamayacağım ki, göreceksin. Bu arada bu da güzel. Ben buna amazing'i basıyorum. İçinde Garbarius geçen her şeye bu tur awesome bastım. Bir sonraki tur abi hepsine kötü puan basacağım bu arada.
Biz duymadıkları için de haberleri olmayacak.
Oha, bu çok iyi olmuş lan. Buna awesome bastım.
Sera. Bu Sera abi.
Bu çok iyi olmuş abi. Leo.
Livi.
Birinci, birinciliği hak ediyor bu. Bu hmm, meh.
Abi it's okay.
Yok ya, kötü. Diğeri güzeldi yazmış aynen. Diğeri çok güzeldi de bizimki çok kötü oldu. Abi bu benimki ya.
Bak seninkinde de tam yarıda kalmış.
Ya bitirdim aslında yani ama küçücük oldu bu. Köşede dandik bir sera.
Tam adam otu lazım ya buna.
Evet, Harry Potter gibi dört tane yapacaktım. Bu arada Leo hak etti abi, adam hak etti ya.
Ya ya. Abi ağaç maaç koymuş. Sen nasıl bu kadar hızlı olabiliyorsun? Ben daha cam koyamıyorum be.
Abi çok iyi yapmış ama hilesi şu, adam e, küçücük yapmış. Olayı o abi, biz hayvan gibi yapmaya çalışmayalım yani.
Evet.
O, o yüzden gerek yok. Dur bakalım, ikinci turdan devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci turdan devam ediyoruz. Abi şöyle güzel bir tema gelse böyle. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Temamız Volkan.
Aa, Lav severim. Lav çok severim.
Bundan abi üç dört yıl önce Göktuğ abiyle çektiğimiz bir videoda Volkan gelmişti. Volkan Demirel'i yapmıştım ben, değil mi? Öyle bir şey hatırlıyorum. Kimse de anlamamıştı, sonucu falan olmuştum. Ya da ben bunu uyduruyor olabilirim. Ama böyle bir muhabbet dönmüştü. Şimdi Volkan için ilk lazım olan şey bu tabii ki. Ee, tek merak ettiğim şey, Volkan'ı neyle yapacağız abi? Hangi blokla yapacağız?
Abi ben kömür artı obsidyen artı şey siyah şey kullandım.
Benim aklımda yine çok güzel bir fikir var ama kesin yine yapamayacağım ya. Arkadaşlar ben yine büyük düşünüyorum.
Dediğim ben küçücük bir şey yapacağım ya.
<laughs> Ortaya üç bloktan yapıyormuştum. <laughs> Abi ben o...
Üç blok kadar değil de yakın.
Ya başlıyorum hadi. Random koyuyoruz arkadaşlar. Buna randomize tekniği deniyor. Blokları random bir şekilde koyuyorsunuz. Hiç simetriyle falan uğraşmadan.
Tek önemli olan... Oğlum kaybolma. Bu arada arada lag oluyor abi serverda.
Aa, çok güzel gitmişti o random.
O random bende de güzel gidiyordu da. Burada önemli olan şey ana şekle yakın bir şeyler yapabilmek. Güzel yaparsanız bayağı organik duruyor. Falan Photoshop dersi anlatıyormuş gibiyim ya şu an.
Abi Photoshop derslerini almam lazım. Hatta benim şu YouTube kanalındaki şeyleri falan artık böyle güzel güzel düzenlemem lazım ama
Onu ben de yapamadığım için sana hiç yardımcı <laughs> olamayacağım. Anlayan varsa Photoshop'tan arkadaşlar aylık elli liraya. Dünyanın ucuzcu adamı böyle.
abi ne yapalım?
Senle bir gün şeye gidelim abi ya. Bak kelle paçayı yaptık. Bir gün senle güzel böyle bir kebap yemeye gidelim ya.
Güzel kebap.
Tabii karışık ortaya karışık ızgara gibi söyleriz böyle karışık kebap. Yanarlı dönerli tabaklarda getiriyorlar ya bazen.
Tamam. Ha.
Oğlum bu arada volkan deyince aklıma Sea of Thieves geldi. Arkadaşlar biz Numan'la böyle girip altı saat falan Sea of Thieves oynuyoruz bazen. Bunun videosunu çekelim mi abi?
Abi, chat, ya chat diyorum YouTube. Mutlaka şey yap.
Chat. <laughs>
Abi ben alıştım artık chat'e ya.
Bak şöyle bir saatlik Sea of Thieves videosu. Seri gibi değil ama arada bence yapabiliriz. Görmek isterseniz yorumlarda yazın arkadaşlar. Valla bizim en sevdiğimiz oyunlardan biri. Çok keyif alarak oynuyoruz. Siz ne düşünürsünüz? Yorumlarda yazın. Ben yine o bu patlama güzel oldu bak. Patlama efektini çok güzel yaptım. Arada sarılar da ekelim şöyle arkadaşlar. Şöyle yok, niye böyle yaptım ben ya? Şöyle yapacaktım. Tamam. Üstteki olay tamam. Buradan akan şey de güzel görünüyor. Tek problem, şimdi bu çok küçük oldu. Hemen şöyle bir şeyler yapıyoruz. Benim eski taktik tamamen. Benim eski taktik. Biraz dehşet yaratacağız arkadaşlar. Bu dehşet efektiyle inanılmaz güzel bir puan alabilirim diye düşünüyorum. bir nokta altı dakikamız var. Sen ne yaptın? Durumlar nasıl?
Şu an küçük bir volkan yaptım işte şeyle falan uğraşıyorum.
Oğlum fire değil lan. Ne? Flint and steel. Hadi bakalım. Buna çatı matı bir şey yapmıyorum. Hatta biraz da kırıyorum şöyle. Bir tane de kapı koyalım. Bunu şöyle koydum. Köylüleri koyalım ya. Biraz köylüleri koyup yakalım. Bir dakikamız var. Bunlar direkt yanmıyor değil mi? Yanmıyor. Tamam. Şimdi yine göz boyama oyunları. Tak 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 tak. Birkaç tane ağaç ekmemiz lazım.
Hadi.
Sapling. Sapling.
Bunlar böyle büyüyor mu lan? Ha, okey. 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 Okey.
otuz saniye var.
Onu söylediğin iyi oldu abi. Oğlum bu yangın bayağı alıp götürüyor ya. Ben bunların yok olmasını istemiyorum ki. Eskiden böyle değildi bu oyun. Neyse. Okey. Bence şu patlama efekti bayağı güzel görünüyor arkadaşlar. Bunun dışında benim yapabileceğim bir şey yok. Tamam, bırakıyorum burada yapıyı. Birinci olur muyuz emin değilim ama güzel yaptığımdan eminim. Bu sefer bu arada Garbarius yazanlara kötü puan basıyorum. Yani yanına Volkan yapmadıysa. Sadece Garbarius yazıp bizden puan alabileceğinizi düşünmeyin arkadaşlar.
Mesela böyle yanan Cem falan bile okey ya.
Aynen de bu...
Ha.
Ee, abi it's okay ya.
Bu ne abi?
Yine Volkan yapmış. It's okay.
Heh,
Ama, ama kötü yapmış ya.
benimki heh. Bu ne abi?
Kötü. Kötü. Oğlum ben de yine bak senin bu senin yapımı.
Benim yok, bu benim ilk başlama şeylerim gibi duruyor ya.
Ha okey. Buna da okey verdim. Aynen it's okay verdim. Bu çok kötü ya.
Nasıl çok kötü.
Sen mi yaptın oğlum? Bu senin yapımı. Abi ben buna ben buna meh verdim.
Tabii ki de.
Kusura bakma ya. <laughs> Abi çok kötü.
Hayır ama bak volkan
Lavdan şey görünmüyor ki, altına yaptığın şey görünmüyor. Bu da çok kötü mesela. Böyle lav mı? Volkan mı olur abi?
abi, bilmiyorum da benimki hani bak patlamış işte, çevresinde şey yapıyor.
<laughs> Çevresinde su var lan, ne yapıyor?
Hayır, adanın ortasında abi benim aklıma direkt Sea of Thieves geldi ama işte.
Ha anladım ama yapamamışsın abi. <laughs> Hani hiç alakası yok ya. Ama güzel güzel. Senin bu...
Bak bizimkiler bu sefer normal volkan falan şey yapıyor.
Oy, bu çok güzel olmuş. Fena değil ya. Çok da güzel olmamış da. Önceki benim de yapamadım değil mi? Bu oğlum bunun yine Liu yapmış. Bu herif iyi yapıyor ya. Abi bu benim. Bence bu güzel oldu bak. Fena olmadı. Ama Volkan'a doğru açıdan bakmanız lazım. Şöyle bakmanız lazım.
Good verdim abi. Ben sana heh gibi davranmadım bak.
<laughs> Oha.
Eğer ki bana az önce heh de... Aa,
İşte bu. İşte bu. Sen de sondan ikinci oldun. Tebrik ediyorum abi seni. <laughs>
abi nasıl ya? Bu nasıl birinci olar?
Bu arada güzeldi arkadaşlar. Tekrardan hatırlatayım. Lord Combo sağ üstteki i harfine tıklayarak gidebilirsiniz. Beraber bir şeyler de yapacağız. Arada böyle mini game'ler de oynayacağız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.